Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün Roblox'ta Squid Game oynuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yatakhanedeyiz ve oyun başlıyor. Aa, şu anda yeşil ışık kırmızı ışık oyunundayız. Aa, ben bu oyundan çok korkuyorum. Acaba ne yapacağız? Filmi yani diziyi izlerken de korkuyordum. Acaba arkadaşlar oyunu kazanabilecek miyim bilmiyorum. Minecraft'ta mesela ben bunu becerememiştim. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Umarım becereceğiz ve oyunun kazananı biz olacağız arkadaşlar. kırk beş milyar won'u biz kazanacağız. Bu arada facecam şerefine sizlerden bu videoya on beş bin like bekliyorum arkadaşlar. on beş bin like'ınızı alırım. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler de Ferited ailesine katılın. Evet arkadaşlar oyun başlıyor. Hadi bakalım. Eğer yanlış bir hareket yaparsak mesela yeşil ışık diyor şimdi. Hadi hadi hadi. Hop. Durduk. Aha birisi öldü. <laughs> Kardeşim kırmızı ışıkta geçilir mi ya? Hiç mi öğrenmedin trafik kuralı? Allah. Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli. Bak bak ağacın üzerine bir tane birisi vur. Dur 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 dur. Tamam tamam beni vurma. Arkadaşlar çok korkunç. Dur. Tamam durdum. Kimse ölmedi arkadaşlar. <laughs> Vay be, herkes proymuş herhalde Ferited ailesi. Dur. Aha birisi öldü. <laughs> Birisi öldü. Geç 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 hadi vurmuyor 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 vurmuyor. Dur. Oh arkamdaki öldü. Geç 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 çabuk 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 girdik girdik. İşte bu. Abi az kalsın vuruluyordum ya. Tam kırmızı çizginin arkadaşlar direkt önündeydim. Kırmızı ışık yeşil ışık oyunu da arkadaşlar başarılı tamamladık. Şimdi diğer oyunlara geçeceğiz. Evet arkadaşlar birinci oyunu başarıyla geçtiğimiz için şimdi kare kafalar arkadaşlar bize ikinci oyuna hazırlanın diyorlar. on saniye gibi bir hazırlanma süremiz var. Bakın arkadaşlar bildiğiniz Squid Game dizisindeki yatakhanedeyiz arkadaşlar. Her şey gerçek. Ama burada dört bin iki yüz dolar veriyorlar arkadaşlar ve kırk altı kişi oynuyoruz. Bildiğiniz arkadaşlar Squid Game'deki yatakhane. Evet oyunumuz başlıyor. Aha kurabiye oyunu. Yani bu şekeri böyle iğneyle yapıyorsunuz ya, o oyun arkadaşlar. Şekli çıkartmaya çalışacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar video like atın. Daha fazla Roblox videosu istiyorsanız bu videoyu sizlerden like bekliyorum. Facecam şerefine de bir on beş bin like'ınızı da alırım arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Yakında iki milyon abone olacağız. Şekil seçebiliyor muyuz arkadaşlar? Çok merak ettim. Aha. Yuvarlak. Hadi abi bunu kusursuz bir şekilde kesmem lazım. Evet Ferited ailesi şu anda çok iyi gidiyorum. Umarım bir hata yapmam. Ama birisi vuruldu arkadaşlar. Sesi geldi. Hadi hadi hadi. Bir hata yaparsam arkadaşlar kafamdan kurşun yerim. Hadi hadi hadi. İşte bu. İşte bu. Hem de yuvarlak geldi arkadaşlar. En zoru. En zorunu başardım arkadaşlar. Yani şemsiye ve yuvarlak zaten arkadaşlar diziyi izlediyseniz en zorları. Bana direkt yuvarlak geldi ve ben başardım arkadaşlar. Çok iyi be. Çok pro Ferited ailesi. Bak bak millet vuruluyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Millet teker teker vuruluyor. Bakalım kim vurulacak arkadaşlar.
Aha, yapamayanlar bir bir gidiyor. Evet, üçgen kafalar ve kare kafalar gene bize konuşma yapıyor. Oo, ödül altı bin yedi yüz dolara çıktı. Evet, iki saniye, bir saniye. Evet Ferited ailesi, oyun başlıyor. Aa, gece savaşı. Arkadaşlar hemen bir yere pusmalıyım yoksa beni beni öldürecekler. Olamaz olamaz olamaz, biri beni öldürüyor. Hemen kaçmalıyım, hemen kaçmalıyım. Arkadaşlar savaş çıktı. Yatakhanede savaş var şu anda. Ben hemen buraya saklandım Ferited ailesi. Beni burada kimse bulamaz. Bakın arkadaşlar millet birbirine girmeye başladı. Ben burada saklanıyorum ve kimse beni burada bulamayacak. Ha, yataktan üstüne çıkabilirsek arkadaşlar muhteşem olur. Üzerinden güç alıp evet arkadaşlar yatağın üstüne çıktım. Bu adamı öldüreceğim. Gel bakalım buraya, işini bitireceğim dostum. <laughs> Aa, ben de aşağı düştüm. Gel buraya Johnny C H. Neyse arkadaşlar ben o adama savaşmayı bıraktım. Yatağın üstüne çıkacağım. Bakın arkadaşlar burada bir tane kız var. Para ödülüne bakın Ferited ailesi, kırk beş milyar won tam karşınızda. Vallahi arkadaşlar ben kimseye bulaşmıyorum. Bakın arkadaşlar millet birbirini yiyor. Ben onları izliyorum Ferited ailesi buradan. Yiyin birbirinizi, yiyin birbirinizi kardeşim, yiyin. Ben de sizi böyle izleyeyim. <laughs> Aslında savaşsam mı arkadaşlar ya? Aha bak şu adama savaşacağım. Gel bakalım buraya, işini bitireceğim senin. Al bakalım. Aha kaçıyorsun benden ama şimdi senin işini bitirmeye geliyorum. Gel bakalım buraya. Ha ha ha. Ferited ailesinden kaçamazsın. O olamaz, arkamda bir adam var. Bana saldırıyor, bana saldırıyor. dokuz saniye kaldı arkadaşlar. Dayanabilirsek süper. Bu adamla savaşacağım. Gel bakayım buraya. Senin artistin kime? He? Artistin kime senin? Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Ah bitti. Savaş bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki oyuna hazırlanıyoruz şimdi. Halat çekme oyunu. Arkadaşlar ben kendime çok güveniyorum. Minecraft'ta da çok iyi yapıyordum. Bence Roblox'ta da çok iyi yaparım. Hadi bismillah arkadaşlar, elleri ısıtalım abi. Çünkü halat çekeceğiz arkadaşlar. Vallahi bildiğiniz Squid Game'deki halat çekme yeri. Hadi bakalım arkadaşlar, acaba hangi takım birbirini düşürecek? Çok merak ediyorum abi. Bence biz kazanırız ya. Ben kazanırım arkadaşlar. Ben kendime güveniyorum. Ben güçlüyüm abi. Bende Türk kası var. Hadi hadi. Hadi arkadaşlar, pul yazılarını tıklamamız lazım Ferited ailesi. Eğer pul yazılarını tıklarsak çekiyormuşuz halatı. Şu anda pul yazısına tıklıyorum. Hadi abi elim ağrımaya başladı. Olamaz arkadaşlar, sanırım aşağı düşüyoruz. Adamlar kazanıyor gibi. Hayır hayır, kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Takımım kötü, takımım kötü. Ben gayet iyi oynuyorum ama takımımda halat çekmeyi bilenler yok. Takımım hep güçsüzlerden oluşuyor. İhtiyarlardan oluşuyor arkadaşlar, filmdeki gibi. Dizideki gibi pardon arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, hadi bakalım, biz kazandık. İşte bu. Biz kazandık Ferited ailesi. Bayağı bir ipi çektirdik bu arada arkadaşlar. Çok zorlandık ama kazanan biz olduk arkadaşlar. Şükürler olsun ya. Abi resmen kolum koptu ya. Kaslarım eridi ya. Evet şu anda dördüncü oyuna hazırlık aşamasındayız. Bizim takımımız arkadaşlar galip geldi. Takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil kardeşim, teşekkür etmene gerek yoktu.
Sağ ol kardeşim vallahi hepimiz çalıştık. Direndik ve onları aşağı düşürdük arkadaşlar. Şimdi dördüncü oyundayız. on tane misketle başlıyoruz arkadaşlar. Takım arkadaşımın o takım arkadaşımızın on misketini de alırsak arkadaşlar oyunu kazanıyoruz. Acımasız bir oyun arkadaşlar ya. Çok acımasız ya. Ya arkadaşın ölecek ya sen öleceksin. Umarım çift sayıdır Ferited ailesi. Bu arada iki çift sayı oluyor, bir tek sayı oluyor. Aa, olamaz, tek sayıymış ya. yedi tane kaldı arkadaşlar. yedi misketim kaldı. Eğer e, sıfır misketim kalırsa ölüyorum Ferited ailesi. Umarım sıfır misketim kalmaz ve doğru tahmin ederim. Ee, o zaman tek sayı diyeyim arkadaşlar. Umarım çift sayı çıkmaz ya. Olamaz ya. Hayır, kaybetmek istemiyorum. Aa, Olamaz ya. Kaç tane misket kaybettim? dört tane misket kaybettim. Evet Ferited ailesi sanırım kaybediyoruz arkadaşlar. Gene kaybettik. Bütün misketlerimiz bitti. Aa bitmemiş. Kaybetmemişim. Kazanmışım. Haberim yok. yedi misketim oldu. Hadi arkadaşlar kazanacağım. Abi kazandım. Kazandım. dört misket kazandım. Ohohoho. dört misket kazandım ve on bir misketim oldu. Abi oyunu döndürdüm. Vallahi döndürdüm. Hadi. Aa! Kazandım. Kazandım, on iki misketim oldu. İşte bu. Arkadaşlar şu anda kazanmam için rakibimden arkadaşlar öne geçmek için sadece kaç miskete ihtiyacım var? sekiz miskete ihtiyacım var arkadaşlar. dört dört misket alsam zaten ben kazanıyorum. Bence çift sayı. Çift sayı diyorum arkadaşlar. Umarım doğru bilirim. Yanlış bilirsem Ferited ailesi üstünlük rakibime geçecek. Rakibimin de kazanmasını istemiyorum arkadaşlar. Bir misket kaybettim. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir misket kaybettim. Hiçbir sorun yok. Kazandım arkadaşlar. Vallahi kazandım ya. Bayağı zordu Ferited ailesi ya. Yani gerçekten şansa ihtiyacınız var. Şu anda beş oyuncu kaldık. Burada Even diye bir adam var. Şurada da arkadaşlar sarı saçlı bir adam var.
Hayır, beni yenemezsin.
Yeneceğim seni, sen bekle bekle. Seni de yeneceğim. Oyunun galibi ben olacağım.
Hayır dostum, oyunu kazanmak için daha çok gençsin.
Çok mu gencim? Görürsün sen gününü, bekle sen. Evet beşinci oyundayız arkadaşlar. Camdan atlama oyunu. Abi bu oyun çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor ve çok acımasız bir oyun Ferited ailesi. İki tane cam var. Birisi temperli, birisi normal cam. Temperli cama atlamanız gerekiyor. Normal cama atlarsanız aşağı düşüyorsunuz. Ama ben bu oyunu nasıl yapacağım? Bu oyun çok korkunç arkadaşlar. Çok zor bir oyun. Umarım bu oyunda yenilmem arkadaşlar. Bu oyunda elenmem. Eğer bu oyunu kazanırsam arkadaşlar büyük ödülün sahibi ben oluyorum. İlk ben mi atlasam? Hayır ben atlamam. Hayatta ben atlamam. Siz atlayın. Ben atlamam kardeşim, siz atlayın. Ben hayatta atlamam arkadaşlar. İmkansız. Bana hiçbir güç buradan atlatamaz arkadaşlar. İlk ben başlamam abi. Gerçekten büyük bir risk. Şöyle bakayım arkadaşlar, ışığından bakabiliyorum. Acaba temperli mi yoksa normal cam mı? Bence bu normal cam arkadaşlar. Bu temperli. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda yazın. Vallahi atlamam. Son dakikaya kadar beklerim. Yemin ederim atlamam arkadaşlar. Aha, adam atladı. Helal olsun kardeşim. Ivan atladı arkadaşlar.
Ben cesaretliyim, siz korkaksınız.
Aa, adam öldü Ferited ailesi. Sağ olasın kardeşim, mekanı cennet olsun. Evet şu anda dört kişiyiz arkadaşlar. Şimdi birisi atak yapmak zorunda. Hadi Ivan, sana güveniyorum kardeşim. Atla kardeşim.
Kolaysa sen atla.
Ben mi atlayayım? Bana mı diyorsun? Yo ben atlamam ki. <laughs> Bana hayatta atlatamazsın beni oraya. Arkadaşlar şu anda yüzde elli elli şansımız var. Ya bu temperli? Aa, adam kazandı. Helal olsun. Sarı saçlı arkadaşlar çok cesaretli bir hareket yaptı ve atladı. dört kişi kaldık Ferited ailesi. Şu an maç kızışıyor. Rekabet artıyor ve altıncı oyuna geçtik. Ulan sarı saçlı, sen olmasaydın kaybederdik biliyor musun?
Yat kalk bana dua et kardeşim.
Evet abi, sana eve gidince çok dua edeceğim. Aha aha oyun başladı. Oyun başladı Ferited ailesi. Şu an amacımız birbirimizi arenanın dışına itmek. Gel bakalım buraya. Hayır hayır, beni arenanın dışına itemezsiniz. İtemezsiniz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır, olamaz olamaz. Bir tane adam ittik arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Hayır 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 hayır. Hayır Ferited ailesinin gücünü göreceksin. Al bakalım. Hayır hayır hayır. Beni arenanın dışına itemezsiniz. Gel buraya Evan.
Hayır kardeşim, seni kazanacağım.
Hayır kazanamayacaksın. İteceğim seni, al bakalım. Aa, öldüm ya. Olamaz. Abi.
kırk beş milyar won gitti. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla Roblox videosu için video like atın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Facecam şerefine on beş bin like bekliyorum sizlerden. Bugün Roblox'ta Squid Game oynadık. Kendinize çok iyi bakın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.